Merhabalar, biz Onur İlgüy ve Türk Hava Kurumu Üniversitesi Ankara Havacılık Meslek Yüksekokulu Ulaştırma Hizmetleri, Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri bölümünde okumaktayız.
Ece Kocabıyık.
Sizlere biraz bölümümüzden bahsetmek istiyoruz.
Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri Bölümü, Türkçe eğitim veren ön lisans bölümüdür. Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programının amacı, havayolu işletmelerinde istihdam edilmek üzere gerekli bilgi ve donanıma sahip kabin memuru yetiştirmektir.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yetkilendirilmiş eğitim programımızın içeriği, ulusal ve uluslararası standartlarda mesleki bilgi, beceri ve donanım sahibi olmamızı sağlayacak niteliktedir. Tüm dünyada havacılık sektöründe kullanılan ortak dilin İngilizce olması sebebiyle mezun olduğumuzda hem ulusal hem de uluslararası alanda çalışabilmemize olanak sağlayacak seviyede İngilizce dil bilgisi ve kullanım becerisi kazanmaktayız.
Uluslararası Sivil Havacılık Otoritelerinin belirlediği mevzuat ve kurallar doğrultusunda havacılık sektöründe deneyimli eğitmen kadrosu tarafından verilen teorik ve uygulamalı eğitimlerin sonunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü onaylı kabin memuru sertifikası alma şansına sahibiz. Uçuş operasyonu süresince karşılaşabileceğimiz acil durumları deneyimleyebileceğimiz pratik eğitimler üniversitemiz bünyesindeki uygulamalı mockup sınıfımızda, anlaşmalı havayolları eğitim merkezlerinde ve kampüsümüzde bulunan pistte uçak başında yürütülmektedir.
Kampüsünde havaalanı bulunan tek havacılık üniversitesinde okuduğumuz için kendimizi çok ayrıcalıklı hissediyoruz. Sizi de havacılıkla ilgili bütün beklentilerinizi karşılayacak kampüsümüzde ve Türk Hava Kurumu ailesinde görmek isteriz.